Güzel ülkemin güzel insanları merhabalar, günaydınlar. Bugün size adaletle ilgili birkaç cümle söylemek istiyorum, sarf etmek istiyorum. Toplumun hangi kesiminden olursanız olun, hangi düşünceye sahip olursanız olun, kadın, erkek, genci, yaşlısı, zengini fakiri fark etmez. Herkesin adalete ihtiyacı vardır. Bir gün hiç ummadığınız şekilde karşınıza çıkabilir. Muhtaç olabilirsiniz, ihtiyaç olabilir. Okuduğum bir kitapta şöyle diyor. Adaletin olmadığı yerde ateş vardır, alev vardır. Bunu özellikle bu konuda adalette karar verenler, hukukta karar verenler, hakimler, savcılar, devlet adamları, bürokratlar, herkese sesleniyorum. Bir gün sizin de ihtiyacınız olabilir. Hiç ummadığınız zaman da karşınıza çıkabilir. Onun için adalet konusunda karar verenler, hak, hakkaniyet konusunda karar verenler son derece hassas olmalılar. Bir gün aynı haksızlığın kendisine yapıldığında ne olacağını, ne düşüneceklerini düşünerek karar vermeliler. Adalet, kanayan, acıyan kalpleri daha fazla acıtmamak için, kanayan yaraları bir an önce iyileştirmek için <clears throat> yapılmalı, kararlar verilmeli ve hızlı yerini bulmalı. Senelere bırakılamaz, bırakılmamalı. Bu insanların acılarını daha da ağırlaştırıyor. Adalet, unutmayın, hepimiz için gerekli. Hukuk hepimiz için gerekli. Bunu özellikle bu konuda söz sahibi olan kişilerden, karar veren, kanun çıkaranlardan özellikle rica ediyorum. Hepimizin başına gelebilir, her şey başına gelebilir ve herkese lazım olacak bir husus, adalet hususu. Erdal Karasu 2023 yılı Cumhurbaşkanı adayı. Kararlar en kısa zamanda verilecek. Daha önceden de söylediğim gibi kalpler acıtılmayacak. Tekrar sloganımızı tekrarlayalım. Güçlü, zengin, adil ve mutlu bir Türkiye için. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.